Herkese selamlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz Pekka destesiyle oynayacağım. Daha önce de buna benzer deste yapmıştım. Kanalda da vardı. Ama bu destede koçbaşı var. Koçbaşım olmadı, daha doğrusu açılmadığı için desteye koymamıştım. Bu arenalar için bir de Pekka destesini kullanmak istedim. Koçbaşı sayesinde bu deste daha da çok etkili olacaktır. Evet, ilk rakibi buldu. Koçbaşı sayesinde rakibe bayağı bir baskı yapacağız. Bu şekilde rakip kartlarımızı bayağı zor savunacak. Bu sefer rakip başlasın bakalım. Daha önce hep ben başlıyordum maçlara. Şöyle bir çarpmayı attım. Evet, çarpmayı attım diye iskelet ordusunu attı. Evet, Mega'yı da attı. Bu arenalarda Mega'yı kullanıyorlar arkadaşlar. Bayağı bir kullanıyorlar hem de. Yani şu ana kadar oynadığım maçlarda neredeyse hepsinde vardı Mega. Hani Pekka destesi kullanabilirsiniz bu yüzden de. Çünkü Pekka'da Mega Şövalye'ye anti bir kart. Yani Pekka destesiyle bu arenalarda bayağı bir atlarsınız diye düşünüyorum. Orada koçbaşını attım ama orada rakip şeyi attı. Elektrosunu attığı için kuleye varamadı tabi. Koçbaşı için anti bir kart elektro. Çünkü hızlanmasını sıfırlıyor ve kuleye varamıyor. Sola daha çok vurduğumuz için silahşörü soldan attım. Rakip Megas'ını çıkarmadan Pekka'yı ben de çıkarmayacağım. Mega attığı yere ben de Pekka'yı atacağım. Ve Mega'yı savunup atağa çıkabiliriz. Evet, oku attı ama niye attı bilmiyorum. Yarasalar atmak istedi herhalde ama yanlış attı. Kulesini çıkardı. Şöyle bir koçbaşı saldırısına geçebiliriz kulesini çıkardığı için. Ve koçbaşını da kenardan attım ki koçbaşı felaket kulesini görmesin. Kuleye yönelmesin bu şekilde. Felaket kulesine yönelmesin daha doğrusu. Bu şekilde atarsanız kuleyi görmez yani. Kenardan atarsanız. Evet, güzel megasını attı. Pekka ile karşılık verelim. Elimde Pekka olmasına rağmen Mega Şövalye'yi böyle atmaması lazım. Direkt köprüden attı bir de direkt. İskelet ordusu attı. İskelet ordusu da çöp oldu. Boşuna attı o kartı. Daha doğrusu erken attı aslında. Karşı rakibin kulesine vardığında atması lazım. İskelet ordusu da attım ki hemen felaket kulesi Pekka'ma kilitlenmesin diye. Evet, koçbaşımız soldan vuruyor. Evet, çarpma atalım ona da. Pekka'mız da sağdan ilerliyor.
Evet, bu şekilde aynı anda neredeyse ikinci kuleyi de aldık. İki kulesini de aldık. Yani gördüğünüz gibi bir sağdan bir soldan rakibe aman vermeden atağa çıkmaya çalışıyorum ki rakip hangi tarafa savunacağını şaşırsın. Evet, bu şekilde 3 tacımızı da aldık. Destenin mantığı bu aslında. Bir sağdan bir soldan atağa çıkıyorsunuz. Evet, buradan Dart Goblin'ini alalım. Oldukça seri atışlar yaptığı için kullanışlı bir kart. İkinci maçımıza geçelim. Evet, direkt şöyle başlayalım mı acaba? Direkt koçbaşı yarasalar atan deneyelim. Bakalım nasıl savunacak rakip. Bu rakibin de Cehennem Kulesi varmış. Sıkıntılı bir kart aslında Cehennem Kulesi. Pekka'mızı eritebiliyor. Cehennem Kulesi'ni çıkardığı için aslında Pekka'yı çıkarabiliriz elimizle. Ama destesi hızlı mı dönüyor acaba? Ona ejderha attım. Biraz vurdular ama sıkıntı değil. Pekka'yı attım direkt. Bakalım hata mı yapıyorum? Kulesini çıkardığı için attım Pekka'yı ama İskelet ordusu atlama yeterli olmayacak. Evet, roketini attı. Güzel bir şekilde savundu rakip. Rakip de bir bait destesi kullanıyor. Bizi zorlayabilir aslında. Ona yarasalar bir de çarpma atalım. Fıçıya geldiğinde vuracak böyle. Maalesef fıçıya karşı net bir büyümüz yok. Kafesi diktim ki prensesle kuleme vurmasın.
Yay.
Evet, zaten kuleye atmışım. Kafesi atmışım oraya. Niye prenses atıyorsun ki? Evet, koçbaşı attım. Kulesini çıkarsın elinden diye. Evet, güzel kulesini çıkardı elinden. 2x'e de yaklaştığımız için Pekka atağından da çıkabiliriz. Evet, Pekka'yı attım şöyle önden. Bunu iskelet ordusu atalım. Bu arada kulenin canını bayağı bir indirmiş rakip.
Şöyle bir yavru ejderhayı koydum ortadan. Evet, roket attı ama evet roketi kötü attı bu arada. Pekka'mızı vuramadı. Güzel. İskelet ordusu da çöp oldu. Şimdi sağdan hemen baskı yapmaya başlayalım rakibe. Koçbaşını attım. Güzel, koçbaşı da vurdu. Tekrardan Goblin kafesini diktim. Prensesle beleşçilik yapmasın. Yani prenses atmasının hiçbir mantığı yok. Orada kafesi var zaten. Evet. İkinci kuleyi alabilir miyiz acaba? Rakip evet, saldı galiba rakip. Güzel, rakip saldığı için ikinci kulesini de aldık. Gördüğünüz gibi yani desteğe bir sağdan bir soldan bütün kartları yiyorsunuz. Rakibe aman vermiyorsunuz. Rakip hangi tarafı savunacağını şaşırıyor. Bu şekilde iki kuleyi de aynı anda alabiliyorsunuz. Bu yüzden bu desteği öneririm. Kullanabilirsiniz. Evet, 2000 altımızı da alalım. Güzel. Hemen devam edelim bir sonraki maçımıza. Rakip bir tarafı savunurken diğer tarafa koçbaşı atın mutlaka. Aynı tarafı koçbaşı atmayın. Binici destesi var rakipte. Eğer rakip hızlı binici destesiyle oynuyorsa zorlanabiliriz. Çünkü bizim destemiz o kadar hızlı dönmüyor. Hızlı binici destesine göre. Yani kulübeyi döndürmek için sıkıntılı. Yani kulübeyle biniciyi çektiğimizde binici pek fazla vuramıyor kuleye ama tabi rakibin yıldırım gibi bir büyüsü var mı acaba? Şöyle bir koçbaşı atalım bakalım. Yarasaları da attım. Evet, güzel kuleye vurdu. Evet, dondurması var. Binici dondurma kombosunu kullanacak galiba rakip. Dondurma ve binici sıra dışı bir deste aslında. Normalde pek kullananlar olmuyor böyle dondurmayla biniciyi. Bu arada bayağı bir vurmuşuz kuleye. İkinci kuleyi aldık neredeyse. İkinci kule dediğimde bu arada sağ taraf olduğu için öyle diyorum genelde. İlk kulesini aldık beleşten, yani hiç rakip savunmadı. Biniciyle hata çıktı ama arkadan attı. Evet, havanı da varmış. Bu nasıl bir deste ya? Rakip değişik bir deste kullanıyor. Başta korkmuştum aslında hızlı binici destesiyle belki zorlanabiliriz diye ama havanı da arkaya attı bu arada. Hiçbir mantığı yok arkaya atmasının. Peki direkt atabiliriz. Havanı zaten arkaya attığı için. Ejderhaya da attım.
Evet. Attıkları kartların hepsi çöp oldu. O kuleyi de aldık. Oradan şimdi 3 tacı da geçeriz. Evet, iskeletlerimiz bayağı bir vuruyor. Aslında havada ve biniciyi güzel kullansa kazanma şansı olabilirdi diye düşünüyorum. Evet. 2840 kupa olduk. Bir maça daha geçelim. Bir kafesle başlayalım. Attım direkt çarpmayı oraya. Silahşörü koruyalım. Ejderha attım o yüzden. Şöyle bir sağdan da koçbaşı yarasaları attım. Evet, sağı savunmayı tercih etmedi. İskelet ordusu atacağım oraya. Evet, çarpmasıyla bombacısını attığı için iskelet ordusunu attım. Başka bir büyüsü yoktur herhalde. Bir alev topu vardı sanırım. Evet, alev topu silahşörü atmıştım. Genelde çarpma alev topu olanlar başka büyü kullanmıyor. Evet, ona iksirimiz kalmadı. Bayağı vuracak. Bombacıya çarpma yapmasaydım kuleye o kadar vuramazdı rakip. Ama biz iki kulenin de canını bayağı bir indirmişiz. Rakip dev iskelet fıçı kombosunu kullanıyor. Ona koçbaşı atalım. Hiç fıçıyı beklemiyordum aslında. Dev iskelet fıçı kombosu kullananlar genelde az oluyor. 2x'e gireceğimiz için arkadan Pekka'yı attım. Arkadaşlar diğer taraftan geliyor. Yarasaları attım direkt. Bakalım savunacak mı derken evet, ejderha attı. Çekelim o dev iskeleti Goblin kafasıyla.
Oraya iskeletler attım ama büyük ihtimalle o kuleyi kaybedeceğiz galiba. Desteklemeye gerek yok diye düşünüyorum. Diğer tarafa odaklanalım biz bence. Pekka'mız ilerliyor. Koçbaşını da attım. Yarasıları da attım. İkinci kulesini aldık. Hatta 3 tacını bile aldık rakip. Evet, güzel. 3 taç aldık bu rakipten. Bundan da bir 30 kupa aldık. Evet. 3000 kupaya kadar yaklaşıyoruz. Buradan zehri alalım. Zehrimiz açılsın. Evet arkadaşlar, desteği öneririm. Kullanabilirsiniz. Dediğim gibi oynarsanız sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Abone olursanız sevinirim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.